Merhabalar, Orkide Evi kanalıma hoş geldiniz. Şu anda bundan yaklaşık 1,5 ay öncesinde elime ulaşan doğru bakım görmemiş orkidenin elime ulaştığı ilk günün videosunu izlemektesiniz. Yanlış bakıma maruz kalmasına rağmen orkidede ışık vardı. Öncelikle dikkatimi çeken toprağının kalitesiz olduğunu fark ettim ve toprak değişimi yapmalıydım. Şimdi kök temizliğini yaptığım ve paylaştığım kısa videosunu izleyelim. Bu video kanalımda mevcut. Linkini açıklamalar kısmında paylaşacağım. Burada kök ve toprağının çürümüş olduğunu vurgulamaktayım. Çürümüş olan tüm kökleri orkideden ayırmışım. Bu bakımı yapmadığımız sürece orkide asla eski sağlığına kavuşamayacaktır. Birazdan orkidenin son halini göreceksiniz. Kök temizliğini yaptıktan sonra çam ağacı kabuklarından elde ettiğim organik toprağına dikimini gerçekleştirdim. İşte orkideme yaptığım doğru bakımın sonucunda hak ettiği hali. Benim için bu renkte ve bu türde olması gerçekten sürpriz oldu. Çünkü rengini bilmiyordum ilk geldiğinde. Verdiğim emeğin ve doğru bakımın karşılığını sizlerle aldığımı düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi en üst dal boğumunun hemen üstünden budamasını yapmıştım. Ve o boğumdan dal vererek doğru budama yaptığımın kanıtını bizlere yan dal, çiçek dalı vererek belki de teşekkür etti. Uzun yıllardan beri orkidelere severek bakmaktayım. Orkide bakımında tüm bildiklerimi siz orkide severlere aktarmayı sürdüreceğim. Sizler de videolarımı beğenip yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olabilirsiniz.
Bu ve diğer orkidelerimin tüm gelişimlerini zaman zaman eski ve yeni şu anki hali olarak sizlere paylaşmayı sürdüreceğim.